Doldurulabilir kitaplar.
Yok, bu da şey.
Herkese Kitap Vakfı için kitaplarımızı ne yapıyoruz?
Sadece içini işte değiştirebiliyorsun.
Kumbaraya atıyoruz. Evet. Şimdi bugün bir yaşam dersi var. Eğer bir yola için gitmeye kalkarsanız o yol üzerinde muhakkak sizin önünüze çeşitli fırsatlar açılacaktır.
Bunlar çok güzel. Bunlar kırmızı var, yeşil var, turuncu var, mavi var, sarı var.
Biliyor musunuz ki ben evden çıktım. Bugün bir projeyle gelmiştim kafamda ve kitaplar getireyim diye.
Döndürerek kullanabiliyorsun. Bunlar çok güzel.
Ama aynı zamanda karşıma bunlar da çıktı. Bunları ayrıca atıyorum diğerlerinden farklı olarak. Çünkü bunları ben evin kapısından çıkar çıkmaz yola bıraktılar bu kitapları. Yani benim bu kitaplar için geldiğim gün yola kısmetleriyle geldi. Eğer siz yola çıkarsanız kitaplar size gelir. İçindeki bilgilerde. Evet.